Sayın sevgili bacılarım, kardeşlerim, ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz? YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben evime, mutfağıma, canlarım, ciğerlerim, nasılsınız, iyisiniz? İnşallah iyisiniz. Allah iyilik versin. Haftanız nasıl geçti? Nerelere gittiniz? Ne yaptınız? Ne ettiniz bacılarım? Çocuklarınızla vaktinizi geçirdiniz mi? Gezmeye gidenler gezmeye, işe gidenler işe, kursa gidenler kursa gidiyorlar, çoluk çocuk. Allah hepimize güç kuvvet versin. Kimse kimseye muhtaç etmesin. Canlarım, ciğerlerim, bacılarım, kardeşlerim. İnşallah siz de iyisiniz. Nebat bacın da kalktı. Bugün yine sanki kırgınlık varmış gibi kalkamadım. Abdestimi aldım. Kuşluk namazımı kılacağım. Namazımı kılacağım. Dedim bir bacı kardeşlerimle bir sohbet edim. Kalktım o lavaların banyanın, o lavabanın ağzını iyicene cifledim. O yerleri geri sildim. Paspası serdim. Abdestimi aldım. İlaçlar bitmiş, el sıfır sabun, onu kutulara doldurdum. İlaçları şimdi götürdüm, yerine koydum. Banyoyu serdim. Ben banyonun tuvaleti dikkat ederim. Hani imkanlar öyle. Banyomda dört dörtlük değil, kendimize göre silip süpürüyoruz, paspasımızı seriyoruz. O hani şeyimiz kaldım, Nebat bacının kaldığı yer orası. Hani yalan söylemeye gerek yok. Evimde o, barkımda o, mutfağımda o. Hani tabii yeni binalar, yeni evler, güzel dolaplar oluyor. Her şeyini dört dörtlük koyuyor. Biz de ilaçlarına temizliyoruz, siliyoruz, süpürüyoruz, terliğimizi, şeyimizi, havlularımızı dikkat edeceğim. Ben öyle sevmem. Ne olursa olsun hani temizlik imanın yarısı olmuş. Köşk gibi olmuş, bir ilaçla oraları silmemişsin, süpürmemişsin, temizlik olmamış, neye yarar kurban olayım. Kalktım işte Nebat ablan o laban ağzını sildim, banyamı sildim, paspasımı serdim, ilaçlarımı doldurdum. Onları götürdüm yerine koydum, abdestimi aldım. Çayımı iç, kahvaltımı edeceğim. Yatak yorgan bugün dışarı iyi. Bir iki yorganım kaldı da çarşaf yorgan. Onları makineye atacağım. Öyle işte dün yemek yaptım. Biraz iş gördüm. Tuvaletim iki tane, dün orayı sildim süpürdüm. Bugün de orayı yaptım. Hani dün yemek yaptım, iş gördüm. Bu balkonmuş, bu evmiş, bu süpürgeymiş, bu yemekmiş, bu çaymış. Zaten günler kısa.
Canlarım benim, Nebat ablanın günü dün öyle geçti. Bugün de yemeklerim var. Yemeklerim var. Dün şey yaptım. Yeşil fasulyeyle pilav yaptıydım. Bugün ısıtırım. Yanına bir turşu koyarım. Salata yaparım. Ne isterlerse Nebat bacın sorar. Salata mı yapayım, yoğurt mu koyayım ki başka bir şey yanına yapayım. Öyle ona göre şey yaparım, hazırlarım. Hani çocuklar yazık, köy pilav iyi ki yiyorlar. Benim küçük oğlan yiyor canım. Benim küçük oğlan benim gibi hiç şeyde şey etmiyor. Büyük oğlum da pilav falan yiyor. Benim de köy pilav yiyor. Yeşil fasulye de sarımsakla, valla domatesine, biberine iyicene kavurdum. Bir güzel oldu ki nasıl. Bir de Nebat bacını susuz pişiriyor. Susuz derken ne çok sulu oluyor ne çok susuz oluyor. Ama kavurmasını yaparsan onu hiç su katmıyorsun. Katma derken az bir şey katıyorsun yani, bir çay bardağı küçük yarım olsun yani da dolu olsun. Böyle altını kıstırıyorsun. O şey, salat şey daha güzel oluyor, pardon. Yeşil fasulyesi. Ben 1 kilo aldıydım, dolaba koyduydum, hiçbir şey olmadı, onu pişirdim. Ispanağı pişirdik, patates yemeği yaptık. Sıra ona gelmedi. Hani ben her zaman 2 haftada bir gider Nebat bacın. Hepsinden birer kilo, ikişer kilo alırım. Her zaman gitmem. 2 haftada bir, 3 haftada bir. Yeri gelirse her hafta gidilir. Hani kendine göre ayarlıyorsun, gidiyorsun canlarım benim. Aman hep boğaz gibi olsun canlarım benim. Sağlığımız yerinde olsun, çoluk çocuğumuz işe gücüne gitsin gelsinler, can sağlığı olsun da. Ha ne vallahi Nebat ablam bir kuru ekmekle bir zeytin ortaya koysam zannediyorum ki bu dünya benim olmuş. Bu boğaz gelici geçici ama huzur olacak, çoluk çocuğun mutlu olacak, komşun iyi olacak, eşin iyi olacak. Hani ne olursa olsun ev de hayırlısı olsun, eş de hayırlısı olsun, çoluk çocuk da hayırlısı olsun. Ben bu mutluluğu isterim. Ben hani ne bileyim, ben kendine başkalarını bilmem ne kendimi kastediyorum. Cenab-ı Allah Nebat ablanız namazını kılıyor. Çoluk çocuğumla, torunlarımla. O bana bir mutluluk ki ne güzel canlarım benim. Kafanızı yorutmayayım. Çok teşekkür ederim. Nebat ablanıza abone oluyorsunuz. Nebat ablam ta Mayıs'ta bu yana daha yeni yeni yükseliyor. Buna da bin şükür canlarım benim. Gurbetçilerim, size de burada selam olsun. Hayırlı sabahlar olsun canlarım, ciğerlerim. Siz iyi olduktan sonra Nebat ablanız daha iyi olur. Sayın sevgili gurbet takipçilerim, Siz ne yaptınız, siz ne ettiniz? Size de burada selam olsun. Büyüklerin ellerinden öperim, küçüklerin gözlerinden öperim. Bütün Türkiye'mizin sabahı hayırlı olsun. Öğrencilerimize, hastalarımıza şifa olsun. Hasta olanlar gözü kapıda oluyor. Daha daha iyicene ele düşürmesin. Kurban oldum Cenab-ı Allah. Ölüm de hayırlısı ölüm. Hastalık da Cenab-ı Allah yalan dünyanın işinde oyalanıp duruyoruz. Rabbim bir Cenab-ı Allah hepimizin yolunu açık etsin. Çoluk çocuğumuzun, beylerimize Allah iş güç kuvvet versin. Hayırlı kazancılar olsun. Hayırlı pazartesiler olsun. Canlarım benim. Allah'a emanet olun. Hakkınızı helal edin. Sayın sevgili takipçilerim, çok teşekkür ederim. Nebahat ablanıza abone oluyorsunuz. Allah gönlünüzden ne varsa versin. Ayağınızı taşa değdirmesin. Çoluk çocuğunuzla mutlu olun. Canlarım benim, ciğerlerim, bacı kardeşlerim.